Gözler az önce gelen bir son dakika haberiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'a çevrildi. Çünkü Washington'da Ronald Reagan Havalimanı'na iniş yapan bir yolcu uçağı askeri bir helikopterle çarpıştığı bilgisi ajanslar tarafından geçiyor. Uçağın düştüğüne ilişkinde detaylar var. O görüntülere bakacağız. Bir yandan da hemen sözü fazla uzatmadan Amerika Birleşik Devletleri'ne kameralarımızı çevireceğiz. Gazeteci İrfan Sapmaz bizi bekliyor olacak çünkü çok sıcak bir gelişme. İrfan Sapmaz, kolaylıklar dilerim. Nedir bu önemli gelişmenin detayları?
Merhabalar. Merhabalar, merhabalar Gökhan. Şu anda benim evime yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta malum ben Pentagon'a çok yakın oturuyorum. Washington DC'de DCA Havalimanı var. Virginia bölümünde, ancak Washington DC ile geçtiğimiz yayınlarda göstermiştim A Haber'de. Bir köprü var Pentagon'la ve Washington DC ile Washington DC arasında, yani Beyaz Saray arasında sadece maksimum 2-2,5 kilometre. Orada şu anda da görüyorsunuz bir uçak bir helikopterle çarpışmış. Şu ana kadar 6 yaralı olduğu yönünde şey var, haberler var. Ama ben hemen tabii çok yakın olduğu için özellikle bu yayından sonra hemen bölgeye gitmek için hareket edeceğim Gökhan. Şu anda 6 kişinin yaralandığı yönünde.
İrfan Sapmaz, büyük bir yolcu uçağından mı bahsediyoruz yoksa özel bir jet mi?
Hiç bilmiyorum şu anda. Detayları çok fazla, çok sıcak, çok yeni bir olay. Ama şunu söyleyeyim, özellikle de tabii Potomac Nehri şu anda buz tutmuş vaziyette. Günlük olarak ben evden çıktığım zaman, Pentagon'a ve arkasından Beyaz Saray'a gittiğim zaman üzerinden geçtiğim Washington DC ile Virginia arasında bir köprü. Köprünün altı zaten Potomac Nehri ikiye ayırıyor Washington DC ile Virginia'yı ve tamamıyla buz tutmuş vaziyette. Şimdi olay yerine çok hızlı bir şekilde hareket edeceğim. Şayet oraya ulaşırsam zaten araçtan hemen canlı olarak bağlanabileceğim.
Evet, canlı senden almaya devam edeceğiz ama bir kez daha soralım. Şimdi oldukça sıcak bir gelişme çünkü ilk bilgiler Beyaz Saray'a da yakın bir nokta olarak tanımlanmıştı.
Çok sıcak. Çok doğru.
Beyaz Saray'a ne kadar yakınlıkta bir mesafeden bahsediyoruz?
Beyaz Saray'a maksimum 1,5-2 kilometre.
Çok yakın.
Uçaklar Washington DC'ye inerken sol tarafına Beyaz Saray'ı alırlar, sağ tarafına da Pentagon'u ve ikisinin arasından uçarak Potomac Nehri üzerinden DCA Havalimanı'na inerler. Burası çok kritik bir havalimanı, güvenlik açısından da çok kritik bir havalimanı. Donald Trump'ın yemin töreninde havalimanı bölgede kapatılmıştı, söylemiştim canlı yayınlarımızda. Çünkü olası tehlikelere karşı güvenlik nedeniyle zaten DCA üzerinde drone bile uçurmak yasak. Ama şu anda gördüğünüz yer zaten Potomac Nehri ve Potomac Nehri tamamıyla buz tutmuş vaziyette. Şayet düşenler olduysa içine çıkartmakta oldukça zorlanabilirler. Çünkü hava çok soğuk. Bugün de çok soğuktu. İşte sabah saatlerinde bir canlı yayın yapmıştım yine A Haber'e. Ama şimdi ben müsaade ederseniz hemen bölgeye bir gitmek ve oradan canlı yayınlarımızı oradan sürdürmek istiyorum.
İrfan Sapmaz, bir sıcak bilgi de vereyim. Şimdi seni biliyorum, hemen bölgeye gideceksin, o yüzden ara vereceğiz ama uçağın içerisinde 60 yolcunun olduğu belirtiliyor. Senin de söylediğin gibi şu an Potomac Nehri üzerinde, nehri içerisinde çalışmaları da başlatılmış durumda. Bu çok sıcak gelişme.
60 yolcu, o zaman bir özel jetten değil daha büyük çaplı bir yolcu uçağından bahsediyoruz şu an.
Çok doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Uluslararası bir havalimanı aynı zamanda bu. Onun için ben zaten Pentagon'un bölgesini geçer geçmez arkadaşları arayacağım. Oradan itibaren ne kadar çok emin değilim köprünün kapatılıp kapatılmadığından, bölgeye geçiş yaparken, geçiş yapmadan önce hatta arkadaşları arayarak canlı yayına bağlamalarını rica edeceğim. Daha güzel bir şekilde sanıyorum bölgedeki hareketliliği anlatabiliriz.
Evet. Bir de şunu da sormak istiyoruz. Amerikan ordusuna ait Black Hawk tipi bir helikopterle çarpıştığı belirtiliyor. Bölgede aynı zamanda bir askeri hareketlilik ya da askeri bir havalimanı mı var?
Hayır, şöyle Pentagon var. Pentagon'a zaten Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanları her sabah helikopterlerle, 3 helikopterle bizim evimizin de üzerinden uçarlar. 3 helikopterle birlikte gelirler ve akşam ayrılırken de yine 3 helikopter, bir tanesinde ya Savunma Bakanı ya Genelkurmay Başkanı, 2 helikopterde koruma helikopteri olarak inerler. Aynı zamanda akşam saatlerinde tekrar havalanırlar. Çok emin değilim. Sadece tahmin yürütüyorum. Belki de bu helikopterlerden, yani Pentagon'dan kalkan helikopterlerden biri olabilir diye düşünüyorum. Ama zaman zaman gün içerisinde de Potomac Nehri üzerinde turistik olarak uçan bazı helikopterler görüyorum.
Peki
Ama şu andaki bu kazada tam olarak kestiremiyorum şu an işin açıkçası bu helikopterin ne olduğu konusunu.
evet. Şimdi çok çarpıcı bir bilgi, söz konusu olan Black Hawk helikopteri olunca Pentagon'a çevriliyor. Yani o helikopterler içerisinde tabii şimdilik bir spekülasyon yapmak çok doğru olmayabilir ama Amerikalı üst düzey bir yetkilinin olma ihtimali mi var şu anki tabloda?
Çok doğru. Hiç bilmiyorum ama Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı, çünkü biz gazeteciler olarak daha önce Pentagon'un vurulduğu Güney cephesinden Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanlarının girdiği kapıdan giriyoruz biz gazeteciler çoğunlukla. Çünkü araçlarımızı Pentagon'un o bölgesine park ediyoruz. Oradan geçerken özellikle çok zaman görüyoruz bu helikopterlerin geldiğini, Genelkurmay Başkanı veya Savunma Bakanı'nın geldiğini.
Evet.
O açıdan öyle bir tahmin yürütüyorum.
İrfan Sapmaz, çok teşekkür ederiz. Çok sıcak gelişme ama sen olaya çok yakın bir noktadasın.
Arayacağım. Birazdan hemen arayacağım. Hemen arayacağım.
Evet, seni ilerleyen dakikalarda almaya devam edeceğiz. İrfan Sapmaz'a teşekkür ederim. Ona ara verelim ki o olay yerine gitsin. Biz canlı görüntüleri ekranlara geliriz. Uçağın işte o kaza anı. Bakın uçak, yolcu uçağını görüyoruz. Bir yandan da o helikopteri Black Hawk, Amerikan ordusuna ait bir Black Hawk tipi helikopter ve bir anda o helikopterle, iddialara göre helikopterle yolcu uçağının çarpışması sonrasında içerisinde 60 yolcunun bulunduğu yolcu uçağı Washington'daki nehre düşüyor. Peki uçak nereden geliyordu? Kanada Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağından bahsediyoruz. Kansas'tan havalanmıştı. Başkent Washington'a doğru geliyordu. İçerisinde 60 yolcu bulunuyordu.
Ronald Reagan Ulusal Havalimanı'na iniş yaptığı sırada bu yolcu uçağı ya da yolcu jeti, şu an tam uçağın tabii ki büyüklük kapasitesine ilişkin bir şey söylemek şimdilik mümkün değil. Çarpışıyorlar. Çarpma ile birlikte yolcu uçağı nehre düşüyor. Nehirde şu an arama çalışmaları başlatılmış durumda. Potomac Nehri. Potomac Nehri ise az önce İrfan Sapmaz'ın da söylediği gibi bölgedeki hava koşullarına baktığımızda çok değil, daha bir hafta öncesinde ABD Başkanı Donald Trump'ın yemin töreni bile soğuk hava koşulları yüzünden dışarıda yapılamamıştı. -10-15 derecelerden bahsediyoruz. Nehirde şu an arama çalışmaları başlatıyor. İşte o görüntüleri de ekranlara getirelim. Bir yandan da işte çarpma anı ve çarpma anından sonra uçağın düştüğü anlar. Tabii önemli bir detay paylaştı İrfan Sapmaz. Bir Black Hawk tipi helikopterden bahsediyoruz. Yani bu Amerikan ordusuna ait bir helikopter. Başkent Washington'da Pentagon ve Beyaz Saray'a çok yakın bir noktada, yaklaşık Beyaz Saray'a 1,5 kilometre mesafede gerçekleşti bu kaza. Ve özellikle de Pentagon'da üst düzey yetkililerin, yani Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı gibi üst düzey yetkililerin kullandığı bir helikopter, askeri bir helikopterden bahsediyoruz. Tabii ki şimdilik bir şey söylemek mümkün değil, ancak böyle bir helikopterin bölgede uçuyor olması Amerikalı üst düzey bir yetkilinin de o helikopterde olma ihtimalini gündeme getiriyor. Ama o son dakika bilgilerini tekrarladığımız zaman 60 yolcu vardı. Kanada'dan havalanmıştı yolcu, Kansas'tan havalanmıştı yolcu uçağı. Başkent Washington'a geliyordu. Kanada Hava Yolları'na ait bir uçak. Şu an için baktığımızda gelen ilk bilgilerde uçağın içerisinde 60 yolcu var. Nehre düşüyor, Potomac Nehri'ne uçak çarpmanın etkisiyle birlikte patlayarak düşüyor. Tabii ki kaç yolcu bu kazadan kurtuldu ya da kurtulanlar tabii ki bir yandan da o dondurucu nehrin suları içerisinde şu an çok yoğun bir arama çalışması başlatıldı. Ama tablo ilerleyen dakikalarda çok daha netleşecek. Ama hiç şüphesiz ki o kaza anı belki de güne damgasını vuracak en önemli gelişmelerden biri olarak karşımızda duruyor. Bölgede özellikle zaten belirttiğimiz gibi uçak CRJ 700 ticari bir yolcu tipi uçak bir helikopterle çarpışıyor. Şimdi helikopter ilerleyen dakikalarda bilgiler daha netleşecek ama şu an için Black Hawk tipi bir helikopter ama bir polis helikopterinin de olabileceği iddiasında olduğunu belirtelim. Enkazdan kurtulanların olduğu bilgisi de var. Bu bir sıcak bir gelişme. Bölgede arama kurtarma çalışmaları başlatılıyor. Ronald Reagan Havalimanı'nda ise şu an itibariyle tüm uçuşlar kapatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkent Washington'da alarmın rengi kırmızıya dönmüş durumda. Beyaz Saray, yani Donald Trump'ın tüm yönetimin bulunduğu noktaya 1,5 kilometre mesafede gerçekleşti bu olay. Amerika Birleşik Devletleri'ne tabii ki Beyaz Saray'a bu kadar yakın bir noktada yaşanması bir farklı ihtimalleri de bir yandan da gündeme getiriyor. Ama baktığımızda bir jet, bir yolcu uçağı içerisinde 70 yolcu taşıma kapasitesine sahip bir uçak olduğu belirtiliyor. Şu ana kadar gelen bilgilerde uçağın içerisinde 60 yolcunun olduğu belirtiliyor. Kansas'tan havalanıyor. Başkent Washington'a geliyor. İşte tam da o sırada iniş yaptığı sırada bir helikopterle çarpışıyor. Çarpmanın şiddetiyle birlikte bir alev topuna dönüyor uçak ve bölgede bulunan nehre, Potomac Nehri'ne düşüyor. Şimdi Potomac Nehri'nde şu an arama çalışmaları devam ediyor. Buradan da canlı görüntüleri ekranlara getiriyoruz. Çok sayıda itfaiye ekibi, arama kurtarma ekipleri şu an nehre akın etmiş durumda. Diğer yandan bölgedeki havayolu ulaşım da şu an tamamen durdu. Başkent Washington'ın bu bölgesinde Reagan Havalimanı, Ronald Reagan Havalimanı ulaşıma durduruldu. Alarm verilmiş durumda. Ekiplerin kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Çok sayıda ambulans bölgede, ekiplerin yoğun bir müdahalesi devam etmekte. Yerel saatle saat 9 sıralarında, bizim için saatlere baktığımızda ise 5.50-5.40 sıralarında bu olayın gerçekleştiği belirtiliyor. Henüz Amerikalı yetkililerden ya da Amerikan Havacılık Dairesi'nden bu konuya ilişkin henüz bir açıklama yok. Ancak gelen bilgilerde uçağın içerisinde 60 yolcunun olduğu bilgisi önemli. Bu tabii ki kaçı bu kazadan kurtuldu? Bazı yolcuların yaralı kurtulduğuna ilişkinde bilgiler var ama tabii ki bunlar daha ilerleyen dakikalarda daha çok netleşecek bilgiler olarak karşımıza duruyor. Dediğimiz gibi helikoptere ilişkin farklı iddialar söz konusu. Özellikle Amerikan Black Hawk tipi bir helikopter olduğu iddiası şu an çok güçlü. Ama bir yandan da bir polis helikopteri, Metropolis, yani Amerikan Washington'daki güvenliği sağlayan polis teşkilatına ait bir helikopter olduğu iddiası vardı. Ancak gelen ilk açıklamada Washington DC polis yetkililerinden gelen açıklamada bunun bir polis helikopteri olmadığında altını çiziyorlar. Tabii çok sıcak gelişmeler. Bunlara ilişkin detayları almaya devam edeceğiz. Bir taraftan da ekiplerin çalıştığı bölgede var. Bölgede özellikle nehir üzerinde yoğun bir çalışma devam ediyor. Nehir neden önemli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor? Çünkü bölge dondurucu soğuklarında etkili olduğu bir alan. Yaklaşık olarak -15, -20 dereceden bahsediyoruz ve nehrin tamamen üzerinde donduğu biliniyordu. Ki sık sık da aslında Amerika'daki o soğuk hava haberlerine ilişkin görüntüleri aktardığımızda o donmuş, buz tutmuş gölden de nehirden de görüntüleri ekranlara getirmiştik. Tabii böyle bir tabloda eğer yolcu uçağında kazanın ardından canlı kurtulmaya başaranlar, canlı kurtulanlar varsa uçak nehre düştüğü için bu kez dondurucu soğukla mücadele başlayacak. Şu an çok zamana karşı bir yarış devam ediyor. Bölgeye tüm ekipler sevk edildi ama bu görüntü, yani bize göre ekranın sol köşesinde vermiş olduğumuz o kaza görüntüsü, uçağın çarpma ile birlikte bir alev topuna dönmesi ve hızla nehrin üzerine düşmesi tablosu Ortaya da çarpıcı bir görüntü çıkartmakta. Şimdi tabii ki bölge çok sıcak bir bölge. Başkent Washington, Pentagon, Beyaz Saray, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kalbinin olduğu nokta. Buraya Beyaz Saray'a yalnızca 1,5 kilometre uzaklıkta. Hemen belirtelim, gazeteci İrfan Sapmaz şu an olay yerine gidiyor. Muhtemeldir ki onun yaşadığı yere de çok yakın olduğunu düşünecek olursak bir 5-10 dakika içerisinde ilk bölgeden de canlı görüntüleri de aktarmaya başlayacağız. Diğer yandan uluslararası haber ajanslarından gelen canlı görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. Havalimanı uçuşlara kapatıldı. Çok sayıda itfaiye, ambulans şu an havalimanı çevresinde yoğun bir güvenlik önlemi alınmış durumda. Ekiplerin çalışmaları devam ediyor ama nehir, tabii burada nehir karşımıza çıkıyor. Önemli bir faktör. Eğer bu patlamadan uçak yolculuğunda canlı kurtulanlar varsa onlar nehire, tabii ki uçak enkazla birlikte nehire düştü. Ancak nehir oldukça soğuk bir hava, -20'lerde ve tablo bize baktığımızda daha olumsuz bir noktaya gittiğimizde göstermekte. Can kayıplarına ilişkin de tabii yavaş yavaş detaylar gelmeye, bilgiler gelmeye başlıyor ama şu ana kadar resmi kaynaklardan bir açıklama yok. Ama en az 6-7 kişinin cansız bedenine ulaşıldığı yönünde de bazı haberler söz konusu. Bunlar ilerleyen dakikalarda daha da teyitlendikçe karşımıza çıkacak bilgiler.